Herkese merhaba. Bugün Yurdum Can diye bilinen kısacık ama içi dopdolu çok güçlü bir şiire birlikte bakacağız. Bu kısacık şiirin en basit kelimelerle ne kadar derin bir yurt sevgisini anlattığını gelin adım adım çözelim. İşte şiir tam da bu dizelerle başlıyor. Düşünsenize, daha ilk anda coğrafi bir gerçekle çok ama çok içten bir duyguyu nasıl birleştiriyor. Yani hem canım kadar kişisel hem de dikdörtgen kadar somut. Peki bu ilginç başlangıç bize ne anlatıyor olabilir? Aslında var ya, şiirin bütün havasını, bütün tonunu işte bu ilk dize belirliyor. Peki hadi o zaman başlayalım. Şiirin bu en somut, en gerçekçi temelinden yola çıkalım. Bakın, şair daha duygusal konulara girmeden önce yurdunu en fiziksel, en elle tutulur haliyle masaya koyuyor. Yani bildiğiniz şekliyle, konumuyla. Dikdörtgendir. Yani bu ilk ifade gerçekten de çok çarpıcı, değil mi? Şair öyle süslü püslü benzetmelere falan hiç girmiyor. Ne yapıyor? Direkt haritayı açıp bakınca gördüğümüz o genel şekli söylüyor. Genelde vatan şiirleri nasıl olur? Bolca süslü, abartılı benzetmelerle doludur bilirsiniz. Ama burada işte bu yalınlık, bu doğrudanlık şiire inanılmaz bir samimiyet, bir gerçeklik katıyor. Hemen ardından ne geliyor? Asya'yı Avrupa'ya bağlar. İşte bu dize o basit dikdörtgen tanımını alıyor ve bambaşka bir boyuta taşıyor. Yani bu biz şuradayız demekten çok daha fazlası. Yurdun iki koca dünya arasında bir köprü olma gibi o kritik, o eşsiz rolünün altını çiziyor. Bize buranın nasıl bir kültürel ve tarihi kavşak noktası olduğunu fısıldıyor adeta. Evet, coğrafyayı bir kenara koyalım, şimdi de doğaya dalalım. Şairin kelimelerle nasıl resim yaptığına, bu toprakları anlatmak için ne kadar güçlü bir renk metaforu seçtiğine bir bakalım mı? Peki, şair neden dümdüz yeşildir dememiş de zümrüt gibidir demiş? Hiç düşündünüz mü? İşte bu seçim var ya, çok ama çok zekice. Zümrüt kelimesi aklınıza sadece yeşil rengi mi getiriyor? Hayır, aynı zamanda neyi getiriyor? Kıymeti, değeri, o doğal zenginliği, bütün bunları çağrıştırıyor. Yani şair diyor ki, bu yurt sadece yeşil değil, aynı zamanda paha biçilmez bir mücevher. Ve şair bu zümrüt benzetmesini öyle havada bırakmıyor, içini dolduruyor. İnişli çıkışlı dağlar, şelaleler, göller, nehirler, yani bu alt alta yazılmış bir coğrafya listesi değil. Bu, yurdun o canlı, dinamik, hayat dolu karakterinin adeta bir portresi. Sanki her biri o bahsettiğimiz zümrütün farklı bir yüzünü, farklı bir parıltısını gösteriyor bize.
Ve işte şimdi şiirde bir vites artırıyoruz. Bir dönüm noktasına geliyoruz. Artık yurdu sadece tarif etmekle kalmıyor, onun dünyadaki o eşsiz, o kıyas kabul etmez yerini adeta ilan ediyor. Burada amaç sakın yanlış anlaşılmasın, Paris'i ya da Londra'yı kötülemek değil. Hayır. Amaç, yurdun kendine has karakterine, o benzersizliğine vurgulamak. Şair adeta diyor ki, bizim değerimiz Paris'e veya Londra'ya benzememizden gelmiyor. Bizim kimliğimiz, bizim özümüz tamamen bize ait. Bu ne kadar kendine güvenen, ne kadar güçlü bir duruş, farkında mısınız? İşte bu karşılaştırma şiirin ana fikrini o kadar güzel özetliyor ki, bir tarafta ne var? Dünyaca ünlü, herkesin bildiği ama bize belki de biraz dışarıdan görünen o büyük başkentler. Diğer tarafta ne var? Kendine özgü, sıcak, daha içimizden bir karaktere sahip olan yurt. Şairin asıl vurgusu da tam olarak bu. Diyor ki, gerçek değer başkasına benzemeye çalışmakta değil, kendin olabilmekte, kendi özünü koruyabilmektedir. Ve geldik şiirin kalbine. Son vuruşu yaptığı o en can alıcı yere. Burada artık anlatım, ülkenin ruhuna dokunan, çok daha kişisel, çok daha kültürel bir hal alıyor. Hemşeri, işte o son, o sihirli kelime bu. Ve bu tek kelime, inanın bana, şiirin bütün akışını değiştiriyor. Neden mi? Çünkü şair artık sadece bir yeri anlatmıyor, hayır. O son kelimeyle doğrudan bize, yani okuyucuya sesleniyor. O kadar sıcak, o kadar kapsayıcı bir bağ kuruyor ki, bir anda kendimizi o anlatının tam ortasında buluyoruz. Ve şiir neyle bitiyor? Anadolu gibi hemşeri. Bu Anadolu kelimesinin seçimi kesinlikle bir tesadüf değil. Çünkü Anadolu haritada gördüğünüz bir yerden çok daha fazlasını ifade ediyor, değil mi? Tam da buradaki tanımda olduğu gibi Anadolu demek Türkiye'nin tarihi, kültürel kalbi demek. Yani şair yurdun ruhunu tarif ederken işte tam da bu derin köklere, bu ortak geçmişe dokunuyor. Şöyle bir toparlayacak olursak, şiirin bizimle birlikte çıktığı yolculuğu net bir şekilde gördük aslında. Nereden başladık? Basit bir geometrik şekilden, bir dikdörtgenden. Sonra neye dönüştü? Değerli bir zümrüt manzaraya. Oradan nereye vardık? Kendine has, kıyaslanamaz bir kimliğe. Ve en sonunda nereye ulaştık? Hepimizi birleştiren o derin Anadolu ruhuna. Gördüğünüz gibi bu kısacık şiir, bir yurdun en basit, en yalın kelimelerle bile ne kadar derin anlatılabileceğinin en güzel kanıtı. Bu da ister istemez insanın aklına şu soruyu getiriyor. Peki siz kendi yurdunuzu anlatacak olsanız hangi basit kelimeleri seçerdiniz?